Evet, selamlar, sevgiler, herkese merhabalar değerli izleyenler. Gerçekten çok sıcak bir haber var. Sizlerle hemen paylaşmak istedim. Alvaro Morata Galatasaray'da değerli izleyenler, net bir şekilde artık Galatasaray'ın oyuncusu diyebiliriz. Fabrizio Romano ve tüm İspanya gazeteleri, başta İspanya gazeteleri olmak üzere İtalya'da adeta manşet oldu. Galatasaray'ı hep eleştirenler vardı, işte transfer yapmıyor, yapmıyor, yapmıyor. Abi Galatasaray transfer yaptı mı nokta atışı yapıyor harbi. Yani zaten bunu biliyorsunuz, hani pek de söylemeye gerek yok. Bunu herkes biliyor. Victor Osimhen'inden, Mauro Icardi'sine, Mauro Icardi'sinden e, şimdi Alvaro Morata'sına, yani forvet hattını bayağı bir güçlendirdi Galatasaray. Alvaro Morata bunun son örneği oldu bence. Şimdi biraz bilgi ver-, vermek istiyorum sizlere. Bilgi vermeden önce bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli arkadaşlar. Bunu hemen unuttuk ama lütfen abone olmayı, bizlere katılmayı unutmayın değerli izleyenlerimiz. Normalde her videonun başında söylerdik. Bu videoda biraz es geçtik çünkü sıcak bir haber vardı. <clears throat> Değerli izleyenler, şimdi otuz iki yaşında bu futbolcu. otuz iki yaşında ve İspanyol. İspanyol. E, aynı zamanda Milan'da forma giyiyordu. Milan'da oyuncu demek ki elden çıkarmak istiyor ki Galatasaray bu fırsatı değerlendirmek istemiş. Ama gerçekten Milan'da anlamak mümkün değil. Çünkü yani çok iyi bir futbolcu Alvaro Morata ve ismi bayağı bir, e, bir zamanların en iyisiydi hatta forvet kısmında, ki zaten hala öyle bana soracak olursanız. Hatta tanıyan arkadaşlar yani dünya onu nereden tanıdı diye sorabilirsiniz. Atletico Madrid'den tanıdı değerli arkadaşlar. Çünkü Atletico Madrid'de bayağı bir ün salmıştı Alvaro Morata. Ee, otuz iki yaşında İspanyol. İtalya'da en son Milan'da forma giyiyordu. Galatasaray bence gerçekten çok nokta atışı yaptı, bir transfer yaptı. Yani şu an hayretler içerisindeymiş, beklemiyordum. Hani Joao Felix ismi konuşuluyordu ki Joao Felix'i biz paylaştık zaten kanalımızda. Hani bir ilgisi vardı Galatasaray'ın. Ve yanı sıra Marcus Rashford ki zaten şu an tüm Türkiye konuşuyor. Hani Marcus Rashford ne zaman gelecek Galatasaray'a, işte bitmek üzere mi falan filan soruları birbirini yiyordu gerçekten. Abi nokta atışı, bir baktık Fabrizio Romano, Alvaro Morata Galatasaray son dakika. Ya inanılır gibi değil. Gerçekten inanılır gibi değil. Hani Fenerbahçe çok transfer yaptı eyvallah ama yani abi Galatasaray'a bir yönü çeviriyorsun. Adamlar nokta atışı yapmış. Şimdi buradan Fenerbahçe'nin transferlerinin kötü olduğunu söylemiyoruz ama hani Fenerbahçe çok iyi transferler yapıyor. Anderson Talisca zor futbolcu abi şimdi her takıma da her takımda alamaz Anderson Talisca'yı bu arada. Yani aşırı derecede iyi bir futbolcu. Ama şimdi bakıyorsun Alvaro Morata gibi bir yıldız bir isim. Henüz otuz iki yaşında, bence çok ideal bir yaşta alındı şu an.
Bu arada kiralık olarak alınacak. Onu da hemen sizlerle paylaşayım. Ee, tabii bunu ilerleyen dönemlerde Galatasaray beğenirse futbolcuyu, katkı yaparsa bence bonservisiyle de alınabilir bir futbolcu. Çünkü çok da bonservis bedelinin yüksek olduğunu düşünmüyorum. Ama ismi var gerçekten yani Galatasaray bir bakıyorsun abi Mertens'tir, Torreira'dır gerçekten yani ee, aşırı derecede iyi futbolcular var. Victor Osimhen, Mauro Icardi, Alvaro Morata, Michy Batshuayi ki Hakim Ziyech yeni ayrıldı takımdan. Yani yıldızlar geçidi gerçekten. Galatasaray yıldızlar geçidi olmuş. Yıldızlar geçidi olmuş. Buna diyecek bir şey bulamıyorum. Bu arada bizi izleyen Galatasaray taraftarlar var. Şu an bizi bir takip edebilirse gerçekten şahane, müthiş olur. Abone olurlarsa nacizane gerçekten çok güzel olur. Hazır bu haberi de sizlerle paylaşıyoruz. Alvaro Morata bitti. Tüm Galatasaray ailesine, tüm Galatasaray camiasına hayırlı uğurlu olsun. Ee, bu videoyu çekiyorum gerçekten hani ansızın bir haber olduğu için de e, hemen çekme gereksiniminde bulundum. Ee, yanı sıra ekleyeceğim bir şey de yok. Çekilişimiz var Mart ayında. Bunu söylemek istiyorum sizlerle. Mart ayında kırk adet forma hediye etmeyi düşünüyoruz. Ee, çekilişimiz sadece aboneliklerimize özeldir. Yani abone olan arkadaşlar bu fırsattan yararlanmış olacak. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum değerli izleyenlerimiz. Ee, onun dışında videomuzun sonuna geldik. Alvaro Morata'ya bu gece maçtan sonra İstanbul'a gelebilirse hiç şaşırmayalım. Ya da yarın gün içerisinde veya geceye doğru İstanbul'da olabilir diye düşünüyorum ben. Yarından kastım bu arada otuz bir Ocak Cuma günü değerli izleyenlerimiz. Çünkü bugün otuz Ocak Perşembe ve Ajax Galatasaray maçı var yirmi üçte. Bu gece İstanbul'da olabilir. yirmi dört sularında veya yarın İstanbul'a uçabilir. Alvaro Morata tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım size aydınlatabilmişimdir transfer konusunda değerli izleyenlerimiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Elimden geldiğince sizlerle transfer haberleri ve sizleri gerçekten aydınlatabilmeye çalışıyorum. Transferle ilgili haberdar etmeye çalışıyorum. Elimden geldiğince sizlerle samimi olmaya çalışıyorum. Umarım videolarımız hoşunuza gidiyordur değerli izleyenler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın.